Ben yalancı olan değilim Tahir. Ben acısını içinde saklayarım.
Mustafa?
Günaydın, kurban oldum.
Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyorsun Mustafa?
Ne diyeceğim, bulmak ediyorum işte.
Sen.
Ben ne du yani?
Az biraz daha tereyağı kat.
Ben bağımınki gibi ediyorum. Karışma.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Berrak. Berrak kızım haydi. Bak bir sürü insan gelecek, kahvaltıya çağırdım, sofrayı açın haydi.
Olur. Açayım.
Tövbeler olsun. Ne oluyor burada?
Günaydın anam, günaydın. Ana. Bak herkesi kahvaltıya çağırdım. Nefese Tahir'le gelecek. Ha şuraya ağzımızın tadıyla kahvaltımızı edelim. Huysuzluk etme.
Ben huysuz bir karı mıyım?
Yok canım, hiç değilsin. Hiç değilsin.
Ana. Al haydi şuna biraz elindeysin ha. Ana, ana haydi, haydi yanacak ana haydi. Al kızım sen de şunu.
Allah'ım hayırlara çıkar.
Bu yanay.
De bakayım ba. Nereye söndürdün ha fener?
Dolaştım abi biraz.
Öyle o kadar dolanma. Ya sonra çözülemezsin ha, böyle kalırsın. <laughs> Ne duyor Allah Allah, benze komik.
Abi.
Hı.
Sen iyi misin?
İyiyim koçum. İyiyim. Sen de iyi olan. Ya bak.
Ha.
Sen bana küs filan değilsin ha.
Ya yok abi.
Bu nazar meselesinden diyorum oğlum. Hani ben apır sapır dedim ya öyle. Oğlum benim nazara ne lafım sözüm olur ha? Küs değilsin değil mi?
Ya yok abi.
Eşekten.
Esekten?
İyi. Merak etme. Düzelecek her şey. Geçecek. Eskisi gibi olacağız. Bir olacağız. Can olacağız. Zaten aile dedin. Haydi haydi geç içeri. Haydi. Kahvaltıya çağırdım ha herkesi. Cümbür cemaat. Haydi. Oy nenem. Gel böyle. Ah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.